AK Parti Samsun Milletvekili Adayı Avukat Ersan Aksu, seçim çalışmalarını İlkadım ve Atakum ilçelerinde sürdürdü. Her iki ilçede pazar yeri, esnaf ziyaretleri ve vatandaş buluşmaları gerçekleştiren Ersan Aksu, sorun ve talepleri dinlerken on dört Mayıs seçimleri için vatandaşlardan destek istedi. Seçim çalışmaları kapsamında yapılan ziyaretlerde Samsunluların büyük desteğiyle karşılaştıklarını belirten Aksu, Türkiye Yüzyılı ve daha büyük hedeflerimiz doğrultusunda esnaf ve vatandaşlarımızla hep birlikte omuz omuzayız. Hemşehrilerimizle on dört Mayıs'taki seçimde yeni bir destan yazmak için el ele gönül gönüleyiz. Samsunlu hemşehrilerimiz Türkiye Yüzyılı'na bizimle birlikte yürüyor. Biriz, beraberiz, güçlüyüz. Hep birlikte yola devam dedi. Ersan Aksu, Türkiye'nin aynı istikrarı daha önce sağlamış, bunu korumuş, tesis etmiş kadrolarla yola devam etmeye ihtiyacı var. AK Parti varsa umut var dedi. Aksu, tüm işçilerin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı.